Arkadaşlar size cringe'lik seviyesini aşmış bir karakter göstereceğim. Kendi ellerimizle emek vererek yaptık. Adı da mükemmel.
Anamın gözü.
Anamın gözü. Çok havalı bir karakter.
Benim mükemmel karakterim kesinlikle.
Duydunuz mu? Aşırı mükemmel.
O benim bebeğim.
Bakın kral tacı var.
Kral tacı, kraliçe lan o kadın.
Olsun bu kral olsun. Giydiği elbiseye bakınca erkek gibi duruyor.
Ya oğlum gerizekalı gerizekalı şeyler böyle kraliçe mi olur?
Oldu.
Ya hayır bak ayakları, ayakkabıları çok güzel. Kraliçe Elizabeth gibi ama gözleri anime gözü.
<laughs> Hayır ya, böyle anime gözü olmaz.
Ee, e, Burcu Bo <laughs> e, Burcu e, sonra e, saç rengi zıttın bıttırı rengi.
Duydunuz.
Abuzittin abinin e, öz oğlu. <laughs> Pardon, öz e, kızı.
Evladının nefret et.
Öz kızı. Ama Abuzittin abi ondan nefret eder. Çünkü o bir anime. Aynı zamanda anime karakteri olan anamın gözü kendisi mükemmel bir ana, ana gözüdür. Ana ne diyeyim lan ben mama.
Gördünüz. Görerek beğendiniz. Bir like atın şunu çarpın. Bu çarpılmış şeyi çarpmayalım. Bir daha.
Onun neresi çarpılmış, gayet tatlı oldu. <laughs> Sırf Abuzittin abinin şey, bu arada Abuzittin abiyi de göstereyim.
Gösterelim hemen.
Abuzittin abimi Abagattan abi diyor.
Bakın işte Abuzittin abi.
Evet, bu da Abuzittin abimiz. İşte bunun
Etek giymiş Abuzittin abi. Şöyle görün.
evet ama erkek kendisi.
Erkek.
Göstereyim, kendisi erkek. E, Abuzittin abimiz e, işte bir abidir. Kendisi babadır.
Abi işte lan. Baba olsun.
Ama e, anasına çekmiş. Adı da anamın gözü zaten. Adını babası koymuş. E, anasına çekmiş çünkü babasıyla alakası bile yok gördüğünüz gibi. E, evet, kendisi biraz psikopat belki orada.
Arkadaşlar bu sırada biz eski sürümde oynadığımız için biraz garip olabilir. Eski sürümde oynuyoruz ikimiz de. Neyse, anamın gözünü unutmayın, yoksa sizin ananızın, ananızın gözüne girer. Sakın unutmayın.
<laughs> Çatıdaki adam.
<laughs>
Ne?